Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yaratık savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solo bir şekilde oğlum, hadi hadi hızlı hızlı. Çok lafa tuttuk arkadaşlar kendimizi. Herif gelecek gelecek geldi bile. Tut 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 tut. Bu haritalarda hep böyle ben hızlı kırılıyorum. Yani daha doğrusu önce bana atak. Aha düştü herif. Böyle düşüyorlar genelde arkadaşlar. Hemen kaplamadan hızlıca gideyim diye. Öyle psikolojik baskı mı oluyor ne oluyor bilmiyorum. Ya bu haritalarda hem malzeme çok çok hem de harita biraz küçük ya. Ben onu hala ayarlayamıyorum. Old Bed Wars olduğum için. Oy egoya bak. Kırardım lan belki. Önce herifi bir tık kessem mi?
Bu ne yapıyor abi?
TNT'm var sansın. Selamun aleyküm. Yes. Tamam abi. Bir tur öldürdük. Şöyle bir şey yapsam. Abi malzeme alamasın.
Gelme.
Yes be. Erkenden eledik arkadaşlar. Yine hızlı giden bir atın Bed Wars'ları seyrek. Şöyle yapalım. Şunu şöyle düzenleyelim. Tamam abi süper. Millet bayağı erkenci rushçı ya. Biz bayağı geç kalıyoruz gibi. Red. Blue gelmiyor mu bu arkadaşa? Red elmasına gitmiş abi. Oy, White da oradan geliyor. Kardeşim bu birazdan Red bana gelir. White da buradan geliyor. Oğlum ben ne şanssız bir adamım ya. Hop hop hop.
Nope.
Kardeşim ayıptır söylemesi. <laughs> Sen nasıl düşmedin ya? O da kılıç atmış herhalde ya. Anlamadım. Öyle bir şey oldu herhalde. Neyse tamam. Sakin ol abi. Sakin ol güzel. Allah'ım. Dünyanın en armut hatalarını yapıyorum ya. Tamam abi geldi eleman. Arkadaşlar bayağı zorlu bir elemana benziyor. Abi hızlı yolu bile bayağı bayağı hızlı yapıyor. Korktuğum şeyler değildir inşallah. Hop.
Huh?
Ya. Zırh al abi. Zırhımı alırım, bombamı alırım, bloğumu alırım kardeşim. Hadi la git sen de bana git. Hop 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 hop. Yes be, düştü. Düştü. Really mi? Really mi? Kendine diyor herhalde. Really, gerçekten really düştüm mü diyor. Aradaki şey bir açılmasa direkt atıyorum da savruluyor. Savrulmasa keseceğim. Tamam abi. Zırhımı doldum ben. Yes. Şimdi yalnız şurada kırmızı da bana gelecek. Onu da eminim. Nasıl edecek bilmiyorum. Demir kılıç mı alsaydım acaba? Kırmızı ne zaman gelecek? Blue. Aa, Blue bitirmiş kırmızıyı. Dur bakalım. Herif kendine really dedi herhalde. Kovalarken düştü ya. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Diğer tarafa doğru gitti muhtemelen. Sanmıyorum bu tarafa doğru gelmeye çalışacağını. Keşke diğerlerine falan böyle salça olsa değil mi? Şunu at.
Arkadaşlar şimdi White ortadan bana gelmeye çalışabilir. Blue piyasada yok. White'ı bir görebilsem, bir gördüm. White'ı gördüm. Ben o zaman şu an bir elmasa gidiyorum. Tamam. Herif baya baya hızlı oynuyor. Böyle garip oynuyor. İyi oynuyor gibi. Bir yandan da işte dediğim gibi emin olamıyorum. Hani hile değil tabii ki. Herif iyi oynuyor o yönden. Şey beni gıcık ediyor abi. Hani benim mouse'um da yok mesela. Ne yapayım? Millette yok. Çok, çok pahalı mouse'lar. Öyle olunca da sen değil o mouse yapmış oluyor tutunmayı. Tamam abi şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar 3 tane fireball'um var. Bu eleman nereye gitti abi? Esas soru bu. Ortadan gitti. Hiçbir sağa sola falan da gitmedi. Blue orada. Arkadaşlar. Aa, Blue düştü. White hadi. Git kır şeyi. Kim o? Aa, Blue kırmış birini. Ya White dönüp dolaşıp bana gelecek. O bana bir ayar oldu da muhtemelen. Dönecek dolaşacak. Yine bu tarafa gelecek. O ya ortayı topladı. Şu an etliye sütlüye karışmamasından da anladığınız gibi. Ya ortayı topladı ya bir şey. Şimdi maviyi kırmak istiyorum aslında. Ama lakin ki White beni çok tedirgin ediyor. Peki elmasa gitsem. Abi şu taraftan geliyor gibi hissediyorum ya. Ya da gelecek gibi, bilmiyorum. Şuradan bir geçelim. Abi koruma falan geliştirelim. Şu tarafta. White çok tedirgin ediyor beni ya. Herif hala hayatta. Şimdi bir koruma trap geliştirelim. Bir de heal pool geliştirelim. Abi 1000 tane fireball ne yapacağız bilmiyorum da. Abi fireball'ların 3 tanesini bırak. Harbi bırak, o kadar gerek yok kesinlikle. Atlayıp base'ime döndüğümde alırım onları. Aha White kardeş. Hiç müdahale etmeyeceğim abi. White onu oyalamaya çalışıyor da. White'ın ekmeğine yağ sürsem mi?
Sen kimsin lan?
Sürmek istemiyorum açıkçası. White kırsın abi onu. Ben de clean up'a gideceğim. Ben kesinlikle clean up yapacağım arkadaşlar. White bana gidecek. Ben White'ı biraz tanıdıysam buradan burayı bırakıp vazgeçip bana gitmeye çalışacak. İn lan aşağı terbiyesiz seni.
Ne alakası var lan?
Kaçıyor. Herif şu an diyor ki ulan iki kişiyi de ne püskürttüm be. Halbuki White'la aramızdaki eski meseleyi bilmiyor abi. Herif şu an bizi püskürttüğünü falan düşünüyor. Şuradaydı. White'ın nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Ters tarafa doğru gidiyor. Blue kardeş, hepimiz kardeşiz. Bu ülke. Tamam. Benim kafa full şeyde ya. Blue'da. Şey mavi. Neydi lan herifin <laughs> rengini unuttum. Arkadaşlar büyük güzel bir taktik deneyeceğim de.
Şurada durmazsa ben uçuracağım buradan. Durdu. Arkadaşlar çok uzak bir vuruş deneyeceğim. Haritanın iki ucu, iki ayrı ucu. Herif görünmüyor ki buradan. Hop.
Nope.
Hadi. Ah be. Anlamadım. Benim vurduğum yer niye patlamadı onu anlayamadım. Kesinlikle atlayacağım arkadaşlar. Hiç risk. Nice try diyor.
Eyvallah aslanım, eyvallah.
Thank you diyelim biz de arkadaşlar. Güzel denemeydi diyor çocuk. 15 yıldız, bu da muhtemelen rank değiştiren bir tip. Nick değiştirmiştir. Kendi base'inde şu an. Çünkü arkadaşlar o kadar iyi oynayıp bu kadar oyuna yeni başlamış olması bence mümkün değil kardeşim. Şimdi alt elmanı al. Kendi base'inde dedik. Şöyle ver şunları. Alt elmanın hepsini yanında gezdirmene gerek yok. Şurada abi eleman. Şimdi en son base'indeydi. Aha burada. Selamun aleyküm adım ADŞ kardeşim. Nice try değil direkt.
Ne biçim vuruyorlar?
Direkt ADŞ iyisi ya. 6 kill'le lideriz, o da ikinci olmuş. Good fight diyelim yine de. Oh. Good fight'tı arkadaşlar. Güzel bir savaştı. Herif güzel oynadı ama biz de taktiksel oynadık açıkçası yani. Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz. Aslında ben bayağı birkaç part denedim. Arkadaşlar bir çay döktüm part arasında beklerken.
Olamaz, olamaz!
Onunla uğraşırken biraz zaman geçti. Abi tam da akşamüstü çekiyorum. Bir lag olmaya başladı. Yemin ediyorum yol hızlı öyle yaparken resmen ayağımın altından koyduğum bloklar silinmeye başladı. Bir an önce şu güzel bir oyun çıkarmamız lazım. <laughs> Şuna bak, malzemeleri bile geç almaya başladık. Allah'ım lütfen lütfen lütfen. Herif kapladı gelecek. Abi gördüğünüz gibi koyduğum bloklar böyle siliniyor gibi oluyor. İnşallah böyle iyi bir oyun olur diye dua etmekten başka çaremiz yok. Eleman geliyor. Hah.
Uçtum uçtum ya.
Herkes de mi lag oldu? Acayip herkes de düşüyor arkadaşlar deminki partlardan beri. Bazıları da hiç kımıldamıyor. Ne düşme var. Sıfır ping gibi oynuyorlar ki sıfır pingtir muhtemelen. Ya kurban olduğumu yarattığı. Yemin ederim koydum o bloğu ya. Of. Şunu alacağım abi mecburen. Eleman gelecek şimdi. Gelmiyor. Gelmedi. En büyük hata yaptı. En büyük hatası bu oldu. Şu koyduğum bloktan da vuracağım mı lan? Ha? Koyduğum bloktan da vuracağım mı gene? Hoba. Hoppa tamam. Sen bilirsin kardeşim. Bende TNT var. Arkadaş hiç zorlama. Kardeşim bir yeri unuttun gibi be. Şu etki eder. Şu bile etki eder oraya, biliyor musun? O bile etki eder kardeşim. Ama herif güzel taktik yapıyor. Yani oyunu bilen bir adam. Kılıç falan almadan gitmeyelim. Gerek yok yani. Şunlar da geliyor. Aa, bomba alabiliyorum. <laughs> İyi ki ıskalamışım var ya. Herif düştü bala bala.
Yes. Orada var ya iyi ki ıskaladım. Iskalamasam arkadaşlar. Eleman orada düştü ya bala. Ne kadar çıldırırdım. İyi ki ıskaladım. Tamam abi şimdi bir sakin olayım. Win almayı unutun arkadaşlar. Yemin ediyorum deminden beri var ya neler neler yaşadım. İlk parta Allah'tan win almışız. Arkadaşlar şimdi bir memlekete gittik geldik ya. Öne geçebilmem için akşamüstü de mecburen video çekmem lazım. Daha o günün videosunu Cem'le izlediniz ya o videoyu. Onu o gün öğlen çektik. Ben size 4'e yetiştirdim o videoyu. Ne yaptım lan? O yüzden onu editlemekle uğraştım. Bunu da mecbur geç kaldık saat olarak. Sırf hala olamamışız. Saat olarak geç kaldığımız için de bir tık laga denk geldik. Bir de şöyle enteresan bir şey var. Akşam oynuyoruz mesela yayınlarda falan filan arkadaşlar. Bu kadar olmuyor biliyor musunuz? Bu arada yayınlarda çok güzel hareketler çıkabilir. Onları da shorts olarak sizlere sunmayı düşünüyorum. Arkada müzik falan oluyor. Biraz telif gelmesin diye bazı şeyleri kesiyorum, biçiyorum arkadaşlar. Sesi kısıyorum, bir şeyler yapıyorum. Onu da idare edin artık. Mavi kırdık. Mavinin bayağı bir kili var. Mavi iyi oynayan arkadaşlardan biri derken çat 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 çat.
Bum.
Ben biraz gelişmek istiyorum ya. Çünkü fena pingim var arkadaşlar ve hani gelişmeden bir tane bile eleman alabileceğimizi düşünmüyorum. Millet kıpır kıpır yerinde durmuyor çünkü. Onları tutturmaya çalışıyorum falan. İkiye koruma değil. Aha Blue gitti. Tamam güzel abi. En büyük rakibimiz bence gitti. Aqua var. Bir de Pink var abi. Pink'in Aqua da disconnect oldu. Oğlum altın tepside de sunmayın Win'i ya. Tamam istemiyorum, o kadar değil ya. Diğeri de çıkıyormuş şimdi oyundan. Şunu da şöyle yap. Okey. Şu ortaya gidip elemanın yerini mi bulsam? Alt elmalarımı ver. Şunu da versene. Şu ve şu yap abi. Canım rejenlensin. Bu taraftan gelen giden yok. Şuradan da gelemez zaten. Gelebilir gerçi. Niye gelemez? Şimdi kim kaldı? Pink. Şuraya bir geç, etrafa bir bak. <laughs>
Ha?
Abi şöyle arkadaşlar yavaş yavaş oynuyormuş numarası yapacağım. Hop bu arada bombayla atacağım elemanı. 6 elma 7. Onu kırmakla uğraşsa hayatının hatasını yapar çünkü yavaş kırma geliştirdim kardeşim benim. Bloğun içine sıkıştırma artık beni ya.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma, kalma.
Gerçekten ya.
Alev içerim parlar, parlar.
Aqua kaldı. Aqua'nın da disconnect arkadaşlar. Oo eleman geldi. Aqua geldi. <laughs> Git lan. Git lan, biz kendi kendimize ne güzel oynuyorduk. Sen niye geldin geri? Abi, abim 1 lira bozuğun var mı be diyormuş. Aqua neredeydi? Burada abi. Aqua tam ters tarafa doğru giderken ben onun base'ine gidebilir miyim acaba? Arkadaşlar ya, yavaş kırmayı geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu gördünüz mü? O benim yatağımı kırmaya uğraşırken kıramadı yavaş kırma olduğu için. Aqua'nın diğer... Şöyle bir çılgınlık.
Çılgınsın man.
Ya düşeceği yere bomba attım. Oraya doğru yol yapmadığını biliyorum ama. Şöyle.
Aqua döner dolaşır ona gider mi o ben ona gitmeden? Gidemez lan. ADŞ izin vermez buna kardeşim.
Şimdi ben buraya neden çıktım?
Benim amacım bu değildi. Vallahi bu değildi. Base'ine mi döndü diye baktım da. Ben döneceğim ama. 3, 2, 1.
Buradayım.
Atlamayacağım lan. Challenge bana hadi. Arkadaşlar kırılırsak özür dilerim sizden ama bir challenge deniyorum. Atlamadan bu yaptığım yollardan base'ime dönme challenge. Bak yolları o kadar armutça yaptık ki Erivan gelemesin bize diye yapmadık yani bilerek. Bakalım o bize gelmeden biz base'e yetişebileceğiz mi? Abuk subuk challenge'lar. Herif ne güzel oyundan çıktı diye şey yaptık. Geri geldi ya. Terbiyesiz herif. Görünmüyor şu anda piyasada ama. Terbiyesizlik neyi varsa herif oyuna geri. Esprisine diyorum arkadaşlar. O kadar şey yapmayın. Bazıları diyor abi niye ne terbiyesizliği var falan. Esprisine yaptığımı anlamayanlar olabiliyor. O bizim eski esprilerimizden bir. Aa GG. Herifin zaten oyundan çıkası varmış arkadaşlar. 4 kill'e lider olmuşuz. Good fight desem herif fightlamadı ki good fight olsun değil mi? <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu. Arkadaşlar çok iyi abi. 120 yıldızız. 121 yıldıza ne kadar kalmış? Bunu yazmıyorum. Yazıyor. %40'ı dolmuş. Güzel abi. Arkadaşlar dediğim gibi arada bak yemin ediyorum çay içiyordum. Lan oğlum ilk parti kazandım. Hevesledim ki bir yudum çay alayım dedim. Çayı bir aldım buralara döktüm. Orayı sileyim bilmem oyun başladı. Konsantre giyiyor oyun öyle gitti. Sonraki gün orada gittim ya. Hani büyüsü bozuldu ya o win'in. Oradan sonra bir türlü kendimi toplayamadım. O sırada da zaman geçti. Lag olmaya başladı. Şöyle toparladım kendimi. Dedim ki Deniz ilk parti sen win aldın. Ve kendine stres yaparak win alamıyorsun. İyi de oyun çıkmıyor. Dedim ki stres yapma. Win alamayalım olsun dedim. Win aldık. Yani böyle oluyor. Benim hep böyle oluyor arkadaşlar. Kendi kendimin moralini bozmayı çok iyi beceriyorum. Bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Ve kendi kendimin moralini yükseltmeyi de iyi beceriyorum. <laughs> Yani bu yetenek midir? Kötü bir durum mudur bilemiyorum. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız ve solo Bedwars'lardan keyif aldıysanız bu videodan arkadaşlar, videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ortada koşan bir inek var. <laughs> Allah Allah. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.